Selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Age of Civilizations iki serilerimiz devam ediyor. Aslında bir Altın Ordu Devleti serimiz vardı ama uzun zamandır yapmadık. Ben de yine aynı yılda Osmanlı Devleti serisi yapmaya karar verdim. Bakalım bizi neler bekliyor. Hemen geçelim. Aslında burada hedefimiz ne biliyor musunuz arkadaşlar? bin dört yüz seksen bir yılına kadar, yani Fatih Sultan Mehmet'in ölümüne kadar İtalya'yı ele geçirmek, hatta Paris'e kadar girmek yani. Hedefim Doğu'yu falan almak, Mısır'ı almak, Arap Yarımadası'nı almak. Hedefim buralar. Bakalım hedefimizin ne kadarını gerçekleştirebileceğiz. Hemen bakalım. Vergilerimiz biraz artsın. Araştırmaya verelim biraz. Teknolojilerimizi de verelim. Şöyle yönetimin hepsini verelim. Hepsine de vergi yönetimine verdik. Vergile gelirine. Başka ne yapabiliriz? Buna da ordu bakımına verelim. Şu anda bir ordumuz yok ama hali hazırda Bizans Doğu Roma ile aramız çok kötü. Hemen geliştirecek diplomatik ilişkilerimizi geliştirelim. Mesela Akkoyunlular. Yani civar devletlerle ilişkilerimizi geliştirelim arkadaşlar. Bakalım bize ne kadar saygı gösterecekler. Şöyle birkaç tura geçelim. Yani düşmanlar kendilerini belli etmeye başladı.
elli binde de enflasyona girdik ya. O zaman biz bir Candaroğlu'ndan başlayalım. Ufak fetihlere başlamamız şart. Aramız iyi olsun. Memlüklerle falan. Tamamdır. Bir tur daha geçelim. Tamamdır. Hemen Candaroğullarına savaş ilan edelim. Aslında burada hemen saldırmayacağım. Tamamdır. Memlüklerle falan aramız iyi olursa güzel olur. Dediğim gibi bin dört yüz seksen bir yılına kadar, yani Fatih'in ölümüne kadar bayağı bir yer ele geçirmeyi düşünüyorum. Aslında Karamanoğullarını da oradan kaldırsak güzel olacak. Devam edelim. Aslında şu anda Karamanoğulları çok güçlü. Bizden güçlü olamaz ama. Bu ne arkadaş? Sırbistan bize direkt savaş ilan etti. Bakalım barış anlaşmasını imzalayacak mı? Sırbistan'dan yana umutlu değilim ama. Yani askerlerimizi Sırbistan yönüne <coughs> çevirelim. İyi, bunlar kabul etti. Bu durabilir burada.
Kabul etti. Yani gerek yoktu aslında o kadar da. Hemen askerlerimizi bir oraya sevk edelim. Yalnız bunda ne zaman on beş tur var. Aslında on beş tur Doğu Roma ile bir savaşa hazırlanalım biz. Bir İstanbul'u ilk önce alalım. Şunlarla bir aramız iyi olsun. Başka kim var? Ha, Timor'la da bir diplomatik ilişki kuralım. Ne olur ne olmaz diyerekten. Ha, Macaristan sağlam yalnız. Hakkın izniyle. Böyle geliştirelim ilişkimizi. Doğu Roma ile savaş çok çetin geçecek. Belli oluyor. Tamamdır. Bizans Doğu Roma ile savaş başlayabilir. Güzel. Bayağı bir kayıp verdik ama o ayrı mesele. Doğu Roma'yı kolayca yedik. Güzel.
Doğu Roma'yı tarihten sildik arkadaşlar. Şimdi sırada Atina var. Şu Atina dükalığını kaldıralım buradan. Güzel, onu da yedik. Burası da bizim oldu. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Şu İstanbul'a dönsün. Tamamdır. Bunlarla aramızı iyi tutmamız lazım. Zamanı geldiğinde zaten büyük ihtimal savaşacağız. Gelirimiz hala çok az. Ama İstanbul bizim oldu. Ve Atina'da baya yüksek biz ekonomileri var. Yavaş yavaş işler tabii normale dönüyor. Ama ne kadar devam edebilir bilmiyorum. Ben Karamanoğulları'nı almayı düşünüyorum ama param hala çok az. bin dört yüz elli üçe çok vardı ama biz İstanbul'u çabuk fethettik. Asimile işlemlerini de yapalım.
altı bin kişilik asker yeter mi acaba? Ha, ben de bekliyordum ne zaman diplomatik ilişki kesecek diye. O da yakın geldi yani. Araştırmayı biraz arttıralım. Savaşa hazırlanalım. Şöyle orduya yatıralım biraz. Karakoyunlularla aramız iyi. O Memlük'e bak. Şeyi yemiş. Aramız iyi tutalım yine. Karamanoğulları fitne fesatçı abi. Şu anda oralarla işim yok. Aslında aramız iyi gibi gözüküyor ama. Hadi bakalım. Sonuç ne olacak? Sonuç tabii ki bizim istediğimiz gibi gidecek. Son dönemeçlerde de bayağı bir kayıp yaşadık. Böylece Karamanoğulları'nı da bitirmiş olduk. Şurada Konya'da askerlerimiz toplansın. Oyuna bayağı hızlı toplanıp başladık. Hemen bir İstanbul'a dönelim.
Memlük Efendi de hemen diplomatik ilişkiyi kesti bizle. Yok, hemen gitmeyelim buradan. Bir Trabzon seferine çıkalım. Bir Trabzon'u da alalım. Trabzon'u da bir topraklarımıza katalım arkadaşlar. Ondan sonra yine devam edebiliriz. Hep Doğu ile ilgilendik. Aslında biraz da bir Avrupa seferine mi çıkmalıyız? Macaristan'a bak. Hemen buradan ordularımız bir İstanbul'a dönsün. Tamamdır. Asimile işlemlerini de yaptık. Kim savaş ilan etmiş bize? Kıbrıs Krallığı'yla da ilgileneceğiz yakında. Merak etmesinler yani. Biraz daha para biriktirelim. Buraların asimile işlemlerini yapalım. Ordu bakımına verdim ben. İstanbul'a direkt vereceğim. İstanbul'u yakında başkent yapacağız. Çünkü Her yerden de diplomatik ilişki kesiyorlar. Vay, Venedik dostumuz olmuş. Buna biz Sırbistan'a saldırsak iyi olacak. Çünkü her zamanki gibi Napoli Krallığı ile savaşta. Bunu değerlendirmemiz lazım. Gayet güzel gidiyoruz. Yakında Memlük Sultanlığı ile bir savaş yaparız. Litvanya şeyi yemiş, Kırım Hanlığı'nı. Biz yakında Macaristan'la da savaşırız. Bu hastalıklar zaten çıkması olmuyor. Hastalıklar başlı başına bir bela. Biraz ekonomi büyümesine de destek olabiliriz. Neyse, hadi bakalım. Bismillah deyip orduyu Sofya üzerine gönderelim. Yani bize beş altı bin kişilik asker anca çıkartabilir. Bunlar kim? Tilimsen'le Bohemya Krallığı. Tilimsen nerede? Bohemya Krallığı nerede arkadaş? Bana savaş ilan ediyorlar. Yani eninde sonunda o barışı kabul etmek zorundasın.
İstanbul'un da durumu iyi. bin dört yüz elli üçte başkent yaparız. Bunlar yeterlidir herhalde. Böylece de Sırbistan'ı bitirmiş olduk. Belgrad'ı da aldık. Senin orada işin yok, kusura bakma. Gelmişken şu Arnavutluk Prensliğini de bitirelim bir. Başımıza bela olmasın. Bizim ekonomimizi iyi geliştirmemiz lazım. Yoksa büyük devletler dibimizde. Allah'tan birinci sıradayız da diğer devletler barış tekliflerimizi kabul ediyorlar. Abi Avusturya eksikti. Bakalım daha kaç kişi savaş ilan edecek. Güzel. Avusturya teklifimi kabul etmedi, Allah Allah. İyi bakalım, geleceği varsa göreceği de var. Bu da savaştaymış aslında. Şunu alsak güzel olacak.
Buraya bakılacak olursa güzel gidiyoruz. Arnavutluğu da bitirmiş olduk. Şuralardan ufak ufak asker çıkartalım. Bosna Krallığı'nı da çok çabuk bir şekilde fethetmiş olduk. Tamamdır. Neyse arkadaşlar. Bence bu kadar yeterli. Bir sonraki videoda görüşelim. Belki daha iyi olur. Şimdilik size iyi günler dilerim.